Şu an bayağı gürültülü bir trafikteyiz. Ambulans sesi, kamyonlar, tırlar. Bakalım ses nasıl geliyor. Ben de ilk defa sizi dinliyorum şu an kaskta. Eğer başarılı olmuş olursa izliyor olursunuz muhtemelen. D J I Osmo Action dört Bluetooth mikrofon. Çin'den aldım arkadaşlar. Bu da ilk sesli videom olacak zaten. <laughs> Bakalım nasıl. Şu an vizör kapalı. Bayağı rüzgarlı bir gün zaten bugün. Motorun sesi, rüzgar oranı. Mikrofonda zaten ses azaltma tuşları da bulunuyor. O yüzden faydalı bir mikrofon olduğunu düşünüyorum ben. Şu an yanak pedine tutturmuş durumdayım mikrofonu. Tabii biraz yanağa baskı yapıyor ama onun için farklı bir çözüm, farklı bir yol, monte etme yolu buluruz. Eğer başarılı bir mikrofonsa tabii. Bursa'yı bilen bilir, Ankara Caddesi zaten her yerden geçen tek cadde. doksan doksan üç hızla, kilometre hızla rüzgar sesini nasıl alıyor şu an? Bakalım. Aldığım linki de bırakırım. Ben bayağı ucuza aldım. Şu an tarih on yedi sıfır bir iki bin yirmi beş ama yani Ocak başı gibi aldım ben zaten. Daha birkaç hafta oldu geldi. Bir zam yemiş. sekiz yüz liraya aldım ben. Şu an bin sekiz yüz falan. Ama yine de muadillerine nazaran ucuz kalıyor. Eğer başarılı olursa tabii. Kutu içerisinden tek bir mikrofon çıkıyor. Bir tane de adaptörü alıcısı çıkıyor. Kameraya takmalık. Osmo Action'ın da kamera girişine, yandaki Type-C girişine tam oluyor. Kapağı falan çıkartmanıza da gerek yok. Araştırdım. Hep kablolu kulaklıkları öneriyor insanlar ama ben tabii doğada da çekeceğim için kablosuz iste olmasını istedim.
Sağ olsun bir abim de bu konularda tecrübeli kamera konularında, onun şeyiyle aldım. O görmüş, rastlamış böyle bir şeye. Bakalım, gayet memnunum. Dış tasarım olarak tabii. Yani kaliteli duruyor. D J I'nin şu an kendi mikrofonu Mic ikisi altı bin lira. Sadece tek mikrofon. Tabii onda adaptör falan gerekmiyor. Ama yine de çok pahalı. Tabii şimdi bunda yandaki kapağı açtığımız için su geçirmezliği falan kalkıyor. Yağmurlu günlerde falan kullanırken sakıncalı olabilir. Abi onda da kullanmayı veririz. Bir de otoparkta açarız dediğim gibi. Ve Bursa trafiği. Chopper olunca herhalde daha çok dikkat çekiyor. Çin malı da olsa sesi trafikte kolaylık sağlıyor diyebilirim bu arada. Ses nasıl gelecek? Şu an vizör açık gideceğim biraz. Bakın bakalım ne kadar ses alıyor.
Kilitlediler yolu. Ben bile çok rüzgar <laughs> alıyorum abi, bunda da olsun.
Evet, kutu şu şekilde geliyor. Tabii ben bunu açtım. Yine görün diye bu şekilde koyuyorum. Başka bir şey yok. Kullanım kılavuzu sadece Çince. Şurada iki tane mikrofon süngeri var. Şöyle bir kutumuz çıkıyor. İçine mikrofon ve şuraya da alıcısını koyup taşıyabiliyorsunuz. Güzel bir şey. Buradan da şarj oluyor zaten. Şöyle Type-C girişi var. Bir tane Type-C yine kablo gönderiyorlar. Aynı zamanda hem konuşurken sesinizde duyabileceğiniz şöyle bir tekli kulaklık geliyor. Bunu da koyduk. Bu kameraya taktığımız kısım Type-C. Şöyle kameramızı aç. Bu böyle. Şimdi genelde böyle alıcılı, Türkiye'deki alıcılı mikrofonlarda, Bluetooth kulak mikrofonlarda kapağı engelliyor ya da işte girişi olmuyor. Ama bunu şöyle göstereyim. Şu şekilde direkt takabiliyoruz. Böyle takıyoruz.
Bu yanıp sönüyor. Şimdi buna geldik. Basılı tutuyoruz açma kapatma düğmesine. Hop, bağlandı ve kamerada ışık çıktı. Bu şekilde. Ses alıyor denendi. Şu an önce ya da sonrasında da videoya koyarım. Motorda sürür, sürerkenki sesi. Gayet güzel. Kutulu mutulu. Fiyatına göre çok iyi fiyata geldi. sekiz yüze aldım ben. Videoda da söyledim zaten. Şu an bir sekiz yüz gibi bir rakam var.